İzmit Belediyesi ve Aydili Sanat Derneği'nin işbirliğiyle Mimarlar Odası tarihi binada düzenlenen Dünya Barış Günü şiir dinletisi şiir ve müziği bir araya getirdi. Gitarda Ümit Salih Bolol'un eşlik ettiği gecede edebiyatın usta kalemlerinden seçilen şiirler barış, sevgi ve insanlık temalarıyla izleyicilere duygusal anlar yaşattı. Etkinliğe yirmi dokuz Ekim Kadınları Derneği Başkanı Gülşen Müstecaplıoğlu, Sivil Toplum Kuruluşu üyeleri ve İzmit halkı katıldı. Program Yiğidim Aslanım şarkısıyla sona erdi.
Tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanım burada yatıyor. Tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanım burada yatıyor.